Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de aslında beklediğimiz nokta atışı hareket geldi. Yani dün videomda bahsetmiş olduğum elli iki bin sekiz yüz üstü hareketler beklenilebilir, fitil gelebilir, iğne gelebilir demiştim. Çünkü biriken çok ciddi bir likit havuzu var arkadaşlar. Onları market maker patlatmadan yön tayini yapmaz demiştim arkadaşlar ve gerçekten de öyle oldu. Nokta atışı geldi. Gördüğünüz gibi burası bizim için bir likit birikim bölgesiydi arkadaşlar. Hemen üstüne iğneyi attı ve aşağı yönlü düştü. Tabii ki şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. E, hemen anlatımıma geçmeden önce bir önceki videoya bakalım. Bugünü değerlendirelim arkadaşlar. Bugün neden böyle hareketler gelmiş? Hemen ona bir bakalım. Hop, çok pardon, şöyle yapalım. Evet. Şimdi dün bahsetmiş olduğum,
elli iki bin sekiz yüz seviyesi arkadaşlar. elli iki bin sekiz yüz seviyesi
dün CoinGlass sitesinde arkadaşlar bahsetmiş olduğum elli iki bin sekiz yüz seviyesinde inanılmaz bir likit birikim var demiştim. Yani shortçuların toplandığı bir bölge. Mesela Binance'da yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir birikim. Bybit'te ortalama orada yüz kırk, yüz kırk milyon dolarlık bir birikim sanırım. Ee, O K X borsasında keza öyleydi. Yani çok ciddi bir birikim vardı arkadaşlar. dört yüz kusur milyon dolara yakın bir birikim vardı. Market maker orayı patlatmadan, o parayı almadan yön tayini yapmaz dedim. Hemen gelin görelim.
yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir likidasyon ısı haritası var arkadaşlar. Likidasyon havuzu.
Hemen şöyle ilerleteyim.
Evet. sekiz yüz seviyesinde yüz on dört milyon dolarlık bir likidasyon birikimi var ve
Aynen, Bybit'te de yüz on dört milyon. O X, O K X borsasına bakalım hemen.
açılmasını bekliyoruz. Evet. O K X borsasında arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı bölgede gene elli iki bin sekiz yüz seviyesinde yüz yirmi beş milyon dolarlık
yüz yirmi beş milyon dolarlık bir evet birikim var. Hemen ne demişiz? Yani neler öngörmüşüz? Kısa bir şekilde şuradan bir başlatayım.
sekiz bin dolara kadar böyle düzeltme gelebilir arkadaşlar. O yüzden elli iki bin sekiz yüze kadar şöyle bir ufak bir fitil bekliyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte.
Evet, şimdi sizden lütfen eğer vaktiniz varsa bu videoyu izlemenizi rica ediyorum. Çünkü daha detaylarına girdim. Çok fazla da burada vaktinizi almak istemiyorum. Biz bu çizgiyi bir önceki videoda çektik. elli iki bin sekiz yüz seviyesi ve elli iki bin sekiz yüzün üzerine
Fitil gelebilir dedik. Çünkü market maker orayı patlatmadan hareket etmez. Ama şöyle bir durum oldu. Şimdi hemen şunu bir kaldıralım. elli iki bin sekiz yüzün üzerine fitili attı. Tabii ki yukarı yönlü hareketler gelince sert bir şekilde birçok yatırımcı bu sefer de yukarı yönlü pump hareketleri geliyor diye long açtı. Long açınca da ne oldu? Market maker seni görmüyor mu? Tabii ki görüyor. Yukarı yönlü hareketler hızlı bir şekilde devam ederken, yani buradaki ortalama dört yüz milyon dolarlık likide almak için yukarı yönlü hareketlerine devam ederken longçular asıldı. Bu sefer de hızlı bir şekilde aşağı yönlü hareketler de tüm longçuların stoplarından, yani likit seviyelerinde ne yaptılar? Tabii ki diskalifiye ettiler, aldılar. Hemen CoinGlass sitesine girelim arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi buradaki birçok borsada gerçekleşen hareketler gibi yüz on milyon dolarlık bir likit havuzu oluşmuş mesela O X X borsasında elli iki bin sekiz yüz seviyesinde. Burayı alıyor. Ondan sonra yukarı yönlü hareketlere devam ederken bakın tam burada da bir birikim var. Burayı da alıyor. Ve birçok borsada bu şekilde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Yani yukarı patlatıyor, ondan sonra aşağı patlatıyor. Yani market maker hem senin paranı alıyor, shortçunun hem longçunun parasını alıyor. Şu an ne yapıyor? Yön tayini yapıyor. Yani açıkçası aşağı patlatmadan yukarı gitmiyor. Yukarı patlatmadan da aşağı inmiyor. Burada bir konsolidasyona girebiliriz. Yani hemen şöyle bir saatlik time frame'e bakalım arkadaşlar. Bir saatlik time frame zamanında aynen bakın bir konsolidasyon yaşayabiliriz. Dolayısıyla ama beni en çok burada şaşırtan nokta şu arkadaşlar. Yukarı yönlü Bitcoin'de bu denli hareket gelirken ortalama şöyle bakalım. Ortalama bir düşüş hareketimiz yüzde iki, yüzde üç gibi hareket oldu. Sert bir şekilde. <coughs> Çok pardon. Ama altcoin'lerde gerçekten çok ciddi düşüşler oldu arkadaşlar. yüzde on iki, yüzde on üç, yüzde on dört gibi, evet yüzde on beş gibi düşüşler gerçekleşti. Yani paranın bu denli hızlı bir şekilde altcoin'den çıkması beni şaşırttı. Yani ne olacak? Birçok altcoin'den çıkan bu para acaba nereye girecek? O da tabii ki soru işareti. Acaba Bitcoin'e mi girecek tekrar, yoksa U S D T'de mi tutulacak mı? Diğer altcoin'lere mi gidecek? Tokenlere mi girecek? O da tabii ki bir soru işareti. Ama altcoin'lerden Bitcoin'in yüzde iki, yüzde üç gibi düşmesi altcoin'lerin yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on beş gibi, yüzde on altı gibi düşmelerine sebep oldu. Gerçekten çok büyük düşüşler oldu. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Yarın öbür gün Bitcoin kırk bin dolarlara kadar geri çekildiği zaman altcoin'ler arkadaşlar gerçekten şelale olur. Kan gövdeyi götürür. Aman aman dikkat. Yani o yüzden stoplarınızı, e, bir nevi dikkatli yerlere koyun. Çünkü yarın öbür gün Bitcoin'in kırk sekiz bin dolarlara gelmesi an meselesi. Gelmesi de gerekiyor çünkü çok fazla yükseldi. Bir düzeltme yapması gerekiyor. Zaten ikili tepe formasyonu yaptı şu an. Ya boyun çizgisini aşağı yönlü kırarsa kırk sekiz bin kırk yedi bin dolarlara kadar geri çekilebilir. Dolayısıyla da şunu da söylemek istiyorum. Eğer kırk yedi bin dolarlara Bitcoin düşerse arkadaşlar Altcoin'lerde bildiğiniz gibi yer yerinden oynar. O yüzden stop seviyelerinizi çok iyi yerlere koyunuz. E tabii ki uzun vadeli düşünen, düşünen insanlar için de açıkçası hiçbir şey endişelenmeye gerek yok. Hiçbir şey değişmeyecek. Yani düşüşler, çıkışlar sizi heyecanlandırmasın. Siz zaten hedefiniz belli. Spot takılanlar için konuşuyorum. Ama kaldıraçlar için stoplarınızı çok iyi bölgelere koyunuz. Arkadaşlar öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Instagram adresimi lütfen takip edin. Çünkü orada önemli detaylardan bahsediyorum. Story bölümünde arkadaşlar girdiğim pozisyonları sizlere öneriyorum ve formasyonla almış olduğum sinyalleri de sizlere gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden bugün size paylaşacağım bir formasyonu Instagram Story'de paylaşmıştım. O yüzden Instagram Story'mi açıklamalar bölümünde bırakmış olduğum linkten takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi size Near'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bir <coughs> gerçekten çok ciddi bir salgın var arkadaşlar. Bir türlü iyileşemiyoruz. Neden böyle olduk anlamadım. Normalde ben iki gün yatardım. Ondan sonra top oynar koşar giderdim. Dağ bayır çayır hiç dinlemezdim ama bir haftadır yatıyoruz. Bir türlü düzelemedik maalesef. Evet arkadaşlar, Near'deyiz. Düşen takoz formasyonu var. Ve düşen takoz formasyonu içinde de bir formasyon var. İkili dip formasyonu var. Yani ikili dip formasyonu nedir arkadaşlar? Bir düşen trendin sonlandığını gösteren bir formasyondur. Açıkçası gördüğünüz gibi direnç bölgesi, yani boyun bölgesini kırıp, daha doğrusu burası desteğe dönüştüğü için burayı test etti. Bitcoin'in sert salmasıyla birlikte yüzde iki yüzde üç hemen hızlı bir dump yapmasıyla birlikte hemen Near'de de bir düşüş geldi ama destek bölgesine tutundu. Yukarı yönlü T P bir, T P iki, T P üç bölgelerini sizlere gösterdim. Bunu aynı zamanda Instagram story sayfamda da gösterdim arkadaşlar. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi düşen bir E, takoz formasyonu çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kırılım geliyor. Buradaki boyun çizgisini kırıyor. Bir retest yapıyor. Yukarı yönlü hareketlerine devam ederken T P bir gelmesine yakınken Bitcoin maalesef bizi ne yaptı? Terste bıraktı ve tekrar düştü. Ben stopumu arkadaşlar iki nokta doksan altıya koydum. iki ben de long'tayım şu an Near'de. iki nokta doksan altıda arkadaşlar stopum var. Yani her şey olabilir tabii ki. Stop patlatma operasyonuna maruz kalabiliriz ve zaten örneklerini de göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar önemli olan şu, ben şuna bakıyorum. Eğer bir coin seçerken, yani bir işleme girecekken çok fazla pump dump yapan bir coin seçmiyorum açıkçası. Şu an Near'e baktığım zaman arkadaşlar iki bin yirmi üçün Nisan Ekim aylarından beri çok ciddi bir pump ve dump hareketleri yok. Çıkışlar bile çok böyle yani, e, nizami çıkışlar. Sadece şurada bir dump hareketi gelmiş ama da o da Bitcoin'in çok sert düşmesiyle alakalı. Şöyle baktığım zaman çok ciddi bir açıkçası bizi böyle bir fake harekete maruz bırakacak bir, e, hareket görmüyorum. Gördüğünüz gibi çok nizami bir şekilde devam ediyor ve iki nokta doksan altıda stop seviyemi koydum ve bekliyorum ben de arkadaşlar. Hemen şurada TrendFlex Algo indikatörümüzü açalım. Bize nerelerden long ve nerelerden short sinyali vermiş. Hemen TrendFlex Algo indikatörünü açtığımız zaman evet, bize çok güzel bir bölgede buy sinyali vermiş ve <coughs> Çok güzel bir bölgede short sinyali vermiş ve bu short sinyali verdiğinde üç nokta altmış dörtmüş, bizi aşağılara kadar iki nokta kırk dokuza kadar götürmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buy sinyali görmeniz bile size iki nokta doksan beş güzel kar realizasyonu bırakmış. Şu an için bir buy'deyiz. Evet, yükselen bir trendin içindeyiz. Aynen şu an indikatör zaten bize onu gösteriyor. Bir yükselen trendin içinde olduğunu gösteriyor. Yani hiç heyecanlanmana gerek yok. Destek bölgesindesin ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini de görebiliyoruz. Hemen şuradan bir açıkçası sell vermiş. Sell'den sonra ortalama yüzde üç nokta otuz bir gibi para kazandırmış. Hemen şuradaki buy sinyalinden sonra ortalama yüzde on üç gibi para kazandırmış arkadaşlar. Daha sonra burada bir sell sinyali birlikte hemen şuradan evet bir sell sinyali birlikte gördüğüm yüzde yirmi sekizlik bir kazanç sağlamış. Buy sinyali baz, baz alırsak arkadaşlar şuradaki buy sinyalinden yukarı kadar yüzde yirmi, mevcut durum yüzde on dört arkadaşlar. Yani gerçekten e, öncesini zaten hiç konuşmuyorum. Öncesinde de çok ciddi bakın e, hareketler var. Yani her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer bir trend yönündeysek mesela biz trendin yönünü nasıl anlayacağız? E M A iki yüzü açarak anlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle E M A iki yüzü açtığımız zaman trendin eğer E M A iki yüzün üzerindeysek bir trendin içindeyiz demektir açıkçası. <coughs> Hemen açılsın bakalım. <coughs> Hemen ben şuradan E M A yirmi, elli, yüz. Bakın bunu da kullanabilirsiniz. Ben E M A dörtlüyü kullanıyorum arkadaşlar. yirmi, elli, yüz ve iki yüz. Yani işime de yarıyor açıkçası. Hemen şöyle kalınlaştırayım. Bakın gördüğünüz gibi eğer E M A iki yüzün üzerinde hareket ediyorsa grafik arkadaşlar. Bakın E M A iki yüzden destek almış görüyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bakın E M A iki yüzden destek almış ve E M A iki yüzün üzerindeyken burada bir buy sinyali geliyorsa bu sinyal bizim için çok değerli bir sinyaldir arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten E M A iki yüzün üzerindeyim. Zaten trend devam ediyor. Trend buradan devam ederken bakın burada da bir buy sinyali gelmiş. Bu da benim için çok değerli bir sinyal. Çünkü dört saatlik time frame'de ben E M A iki yüzün üzerindeyim. Trend devam ediyor. Burada bir buy sinyali geliyor. Buradaki sell sinyali de evet belki size para kazandırabilir. Bir E M A iki yüze kadar desteğe getirebilir ama eğer trend yukarı yönlü hareket ed-, ediyorsa arkadaşlar açıkçası çok fazla sell sinyaline dikkat etmeniz gerekmiyor. Biraz buy sinyali beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buy sinyali geliyor. Hemen trene atlayıp gerçekten çok ciddi bir kar realizasyonu yapılabilir. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın trend yönü aşağı yönlü giderken ne oldu? Burada bir sell sinyali geldi. Evet, çok güzel bir şekilde sell sinyali geldi. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Hemen şu E M A iki yüzü ve, e, TrendFlex algoyu kapatalım. Hocam biz evet sell sinyali geliyor. TrendFlex'i açalım tekrar. Sell sinyali geliyor. Ben bu sell sinyali işleme atlıyorum ama çok sonra terste kalıyorum. Arkadaşlar konu o değil zaten. Siz tabii ki terste kalacaksınız. Yani E, sonsuza dek indikatörler veya grafikler size para kazandırmaz. Önemli olan nokta stop seviyelerinizi ayarlayabilmeniz. Mesela ben ne yapıyorum? Benim stratejim şu şekilde. Lütfen buna dikkat ediniz arkadaşlar. Mesela burada bir sell sinyali geldi mi? Ben burada işleme giriyorum. Daha sonra arkadaşlar baktım kâra geçtim değil mi? Evet. üç nokta kırktan bir short işlemi açtım. Pozisyon üç nokta otuz ikilere kadar, üç nokta otuza kadar düştü değil mi? Ben burada ne yapıyorum? Giriş seviyeme stop koyuyorum. Ben bir kere kendi ana paramı kurtarıyorum. Ondan sonrası beni ilgilendirmiyor. Ben ana paramı kurtardım. Sert düşüşler gelebilir, sert yükselişler gelebilir. Geldi, benim stopumu patlattı. Okey, siz zaten grafiği takip edeceksiniz arkadaşlar. Bakın grafik takibi çok çok önemli. Ben birçok takipçimden, birçok e, hani danışmanlık yaptığım bazı arkadaşlarımda şunu görüyorum. Hemen grafiği bırakıyor, başka coin'e geçiyor. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yapmayacaksınız. Yani burada eğer siz patlatılabilirsiniz, evet, hemen ben bunu bırakayım başka bir coin'e geçeyim diye bir şey kesinlikle yok. Bakın burada sizi patlattılar. Yukarı yönlü bir hareketle burada stopu patlattılar. Evet, ondan sonra tekrar aşağı yönlü harekette devam ediyorsa sizin giriş bölgeniz, yani buradaki sell bölgesinin altına tekrar devam ediyorsa o zaman bu sell sinyali geçerli. Tekrar buradan short işlem açacaksınız. Buradan tekrar short işlemi açarak mesela ondan sonra kâra geçtiğiniz zaman tekrar ana paranıza stop koyacaksınız arkadaşlar. Böyle böyle ilerleyeceksiniz. Ama siz tabii ki buradan e, sell sinyali açtıktan sonra istiyorsunuz ki iki dolara bir anda düşsün. Öyle bir şey yok. Ama mesela yükselen trendlerde de aynen şu şekilde devam ediyor. Bakın burada buy sinyali gelmiş. Burada buy sinyaline çok güzel bir şekilde işleme giriyoruz. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerde devam ederken ana e, girdiğimiz bölgeye stopumuzu koyuyoruz ve takip ediyoruz. Bakın bu sefer de hiçbir şekilde bizi patlatmadı. Yukarı yönlü hareketlerine devam etti, devam etti, ee, devam etti, devam etti. Çok güzel bölgelere dört nokta altmış ikilere kadar devam etti. Artık kar realizasyonu yapıp yapmamak sizin elinizde. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Market maker senin burada girdiğin bölgeyi unutmaz. Bir şekilde senin oraya gelerek senin elindeki parayı alır arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi lütfen e, azimli olunuz. Yani e, pozisyonu takip etmeniz gerekiyor. Pozisyonu takip etmeden başka coin'den başka coin'e atlamayın. Hep para kaybedersiniz. Bakın burada sell sinyali gelmiş. Evet, burada mesela işlem açmışız, stop olmuşuz. Olabilir, hiç sıkıntı yok. Çünkü para kazanacaksak arkadaşlar para kaybetmeyi göze almamız gerekiyor. Daha sonra bekliyoruz. Bu sell sinyali bana verdi ama şu an neler olacak diye pozisyonu bekliyoruz. Bakın geçti geldi. İşte dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört diye bayağı bir, bir gün iki gün geçti. Pozisyon aşağı doğru gitmeye başladı. Ve benim burada girmiş olduğum bölgeye tekrar geldi. Ne oldu? iki nokta yetmiş altıdan ben tekrar bir arkadaşlar sell sinyali açarak aşağı kadar bir kar realizasyonu yaptım. Bu kadar basit bu konu. Daha sonra karınızı alıp çıkmamak sizin elinizde olan bir şey. Pozisyonda kar yaptınız mı? Yaptınız. Stoplu bir şekilde de takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar karınızı alıp çıkabilirsiniz. Bakın burada bir buy sinyali gelmiş.
Gördüğünüz gibi buy sinyaline birlikte yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Hemen şöyle kırk beş dakikalık time frame'e gelelim. kırk beş dakikalık time frame'de bakın gerçekten çok güzel bir şekilde çalışmış. Burada buy sinyali vererek üç nokta otuz beşten sizi ortalama arkadaşlar üç nokta elli dokuza kadar taşımış. Burada bir sell sinyali vermiş, üç nokta otuz sekizden ortalama üç nokta yirmi dörde kadar taşımış. Yüksek kaldıraçlı scalping yapan arkadaşlar için bu gerçekten çok ciddi rakam. Hemen şöyle bakalım. <coughs> Bakın burada, evet, burada stop patlamış. Ondan sonra arkadaşlar devam etmiş. Burada kar realizasyonu yapılmış. Daha sonra burada nerede? Buy nerede? Evet, buy burada. Burada bir buy sinyali geliyor iki nokta yetmiş altıdan sizi üç nokta yirmiye kadar götürüyor. Burada bir short işlemi geliyor. iki nokta yetmiş dokuzdan sizi ortalama iki nokta yetmişe kadar götürüyor arkadaşlar. Buradan bir short işlemi sinyali geliyor. üç nokta sıfır ikiden sizi ortalama iki nokta yetmiş sekize kadar götürüyor. Tamamıyla pozisyondan çıkıp çıkmamak size kalmış arkadaşlar. Kar realizasyonu sizin elinizde. O yüzden hani bunu kimsenin yapabileceği bir şey yok. Yani siz hani ben de öyle isterim tabii ki ama maalesef öyle bir şey değil. Burada sell sinyali geldi mi aşağı doğru düşsün istiyoruz ama maalesef öyle olmuyor. Çünkü karşınızda sizin bir robot yok, bir insan var. Market maker senin paranı kazanmak için, almak için elinden geleni yapıyor. O yüzden arkadaşlar sen onunla bildiğin Ali Cengiz oyunu oynuyorsun. Yani senin girdiğin bölgeleri, formasyonun vermiş olduğu bölgeleri onlar da çok net görüyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Ben spot takılacağım. Güzel bir sinyal gelsin, çıkmayacağım dediğiniz zaman zaten sizin elinizden emin olun parayı alamazlar arkadaşlar. Bakın buradan en dip seviyesinden hemen şöyle göstereyim. E M A iki yüzü açalım. Bakın E M A iki yüzü yukarı yönlü kestiği bölgede E M A iki yüz, evet bakın burada e, TrendFlex Algo indikatörü E M A iki yüzü yukarı kestiği zaman ve buy sinyali geldiği zaman buradan siz spot olarak işlem alırsanız bir nokta sıfır dokuzdan istediği kadar terste hareket yapsın. Yani istediği kadar fake hareket yapsın, sizin için umurunuzda olmaması gerekiyor. Çünkü neden? Ben spot takılıyorum. İstediği gibi düşsün, düzeltme yapsın, benim umurumda değil. Aynı benim adada yaptığım gibi yirmi altı centten aldım. Düştü, düzeltmeler yaptı. Umurumda değil. O çünkü biliyorum üç doları kesin görecek. O yüzden bekliyoruz. Bakın şu an hala sizin umurunuzda olmaması lazım. Çünkü E M A iki yüzün üzerinde hala hareket ediyor. Ne zaman biraz hani pozisyondan çıksam mı çıkmasam mı demeniz gereken bölge E M A iki yüzün altına düştüğü zaman pozisyon gördüğünüz gibi artık çıkayım mı çıkmayayım mı diye düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir de şunu göstermek istiyorum. Sui'de ee, Bakın gördüğünüz gibi fake hareket nasıl yapılıyor? Aynen fake hareket böyle yapılıyor. İndikatörü kapatalım. Evet arkadaşlar, bakın burada bir oba formasyonu var Sui'de. Görüyorsunuz yükselen bir e, takoz formasyonu var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kırılım geldi. Desteği kırarsa zaten ben de takipçilerime o şekilde izah ettim. Buradaki desteğin altında kapanışlar gelirse o zaman shortlayacağım dedim. Ama kapanış gelmedi. Oba formasyonu kendini gösterdi. Hemen çizelim. Hemen sol omuz, baş, sağ omuz. Evet, boyun çizgisinin altına düştü ama boyun çizgisinin altına düşmesi bizim için ifade etmiyor hiçbir şey. Çünkü burada ciddi bir destek var. Bu desteğin altına düşerse o zaman aşağı kadar hareketler gelebilir dedim. Ama tam altına fitil attı, hemen yukarı yönlü kurtardı kendini. Bunlar bir fake harekettir arkadaşlar. Bunlara takip etmemiz, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Baldaydı galiba. <coughs> Bakın balda yaşadığımız bir konu arkadaşlar. Bir saatlik time frame'e gelelim. Grafiği şöyle bir sıfırlayalım. Bakın tam bu bölgede arkadaşlar destek ve direnç bölgesini çektim. Gördüğünüz gibi desteğin altına kapanış geldi. Ne oldu? Shortçular hemen atladı. Çünkü haklılar atlamakta. Çünkü gördüğünüz gibi birinci temas, ikinci temas, üçüncü, dördüncü, beşinci temas kırıldı. Ve güzel bir breakout kırılımı gerçekleşti. Ama ne oldu arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketler devam etti. Yani burada size bir fake out hareket yapıldı. Yani market maker burada seni kandırdı. Shortçular hemen atladı. Hemen patlattı. Yukarı yönlü devam etti. Ee, gördüğünüz gibi aynısı maalesef başımıza geliyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Emin olmamız için belki bir mum daha beklememiz gerekiyor. Ama e, nasıl yapabiliriz? Çok ciddi bir breakout kırılımı gelip de desteğin altına kapanış gelirse açıkçası bunu ben de shortlardım ama maalesef hemen ters bir hareketle burada insanları ne yaptılar? Patlattılar. Ee, hemen şöyle bir TrendFlex algo indikatörümüzü açtığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi TrendFlex algo indikatörü de orada bize bir sell sinyali vermiş. Çünkü güzel bir breakout kırılımı var. Ee, buradan bir buy sinyali bizi buraya kadar taşıdı ama burada bir sell sinyaliyle birlikte market maker gördüğünüz gibi burada insanları terste bırakıp tekrar bir buy sinyali bizi aldı, yukarı kadar taşıdı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yukarı yönlü trend hareketlerinde bunlar oluyor. Ama dediğim gibi E M A iki yüzü takip edin lütfen. Eğer grafik E M A iki yüzün üzerinde hareket ediyorsa bilin ki trend devam ediyordur. Altında hareket ediyorsa bilin ki düşüş trendi hala devam ediyordur. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen maille bana ulaşabilirsiniz veya yorumlar bölümüne iletebilirsiniz. TrendFlex algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.